Herkese merhaba arkadaşlar. Benim küçük kanalıma hoş geldiniz. Ali Can Sözü'yü taklit eder gibi oldu ama etmedim. 2 gündür temizlik yapıyorum. Burada bir bango yavrum var. Yatışta. Görmüş olduğunuz gibi dışkıları bayağı sulu. Dün buraları temizledim sözde. Bayağı bir temizlik yaptım. Yemleri de dağıtmışlar. Buraya bakalım. Buradaki durumumuz ne? Bangomuz. Ve bu da yavrumuz. Yavrumuz da kameraya geldi, sıçtı. Gördüğünüz gibi o da bayağı bir sulu yaptı. Burada sarı baskamız. Onun eşini değiştirdim. Sarıyı sarıyla eşledik. Burada en eski olan bango yine kendi yumurtasında 9 ay sonra balkondan indirdiğim zaman ilk buraya koyduydum. Tekrar aynı yerine koydum. Bir hafta sürmedi, yumurtladı. Burada diğer bangomuz yine kendi yumurtasında yatıyor. Yumurta kaçırmadım, kaydırmadım. Burada malum beleşçimiz yatıyor. Bu boş yumurtaya yatıyor. Plastik yumurtaya. Gördüğünüz gibi bayağı bir temizlik yaptım burada. Burada bir tane hasta şebabımız var. Bir arkadaş getirdi. Bu da Caner'in oraya verdiğim kelebeklerden de çapar. Rahatsızlanmış. Onu da geri aldım. Erkeni kaçırmış. Buradaki duruma bir bakalım. Burada nelerimiz var? Karabaşımız var. Böyle eşi. Bu sarının eşiydi. Ayırdım. Buraya attım dişiyi, biraz dinlensin. Burada bir baskamız var. Bu da nereye gidiyorsun? Gitme. Bununla eş. Ama eş aldıktan sonra hala bir yumurta faaliyetine girmediler. Bunun yavrularını bayağı bir aldım. Burada kırmızı baskam duruyor. Burada arka tepe paslı kepezlerim. Bunlardan da iki yavru almayı başardım ama yavruların ikisi de şu an hasta duruyor. Hey, çık oradan kara. Burada bango.
Takım harici kuş. Burada eşi olmayan bir karaylan. Bir tane de şu ayırdığım dişi kaldı. Bunların eşi yok. Bunların ikisi de dişi. İki tane boşta dişim burada var. Ondan sonra kuşlarımda bir rahatsızlık var. Bu bangomla bu bangom eş almıştı. Ama şu an ikisi de rahatsız. Bu bangom muhtemelen dişi çıkacak. Eşi yok. Ondan sonra burada da bir takımım, yeni takımım. Bunun dişisini kaçırdıydım. Erkeğini de Ali'lere vermiştim. Sarı parça kanada eş vursunlar diye. Onları da uçurup kaçırmışlar. Gelin alın dedim. Bir daha eşleyin bunu. Ya da dedim dişiyi bana getirin dedim. Getirmediler. Benim kendi kuşum. Baktım kızgın. Kendi kendilerine eş almışlar. Onları da buraya koydum. Burada ne var bir bakalım. Murat'tan gelen dönek. Döneğin bir tanesini kaçırdım. Bunun da videosu belki bundan önce gelir. Bir çekim yaptım. Bir kümes ziyaretine gittim. Orada verdiler. Dönüş yaparken çatıya çakmış. Kanadını tutulmuş. Dişilik yapar diye getirdim. Bunu da buna eşledim. Ziyan olmasın diye. Burada emanet duran beyazım. Ona da bir tane böyle bir dişi getirdik. Bu da bununla eş almış. Emanet de olsa eşsiz kalmasın diye ayna kuyruk böyle bir tane getirdik. Bu da bununla eş aldı. Burada durumlar bu. 2, 4, 6 kuşumuz burada var. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 15 kuş şu karşı ikililerde. Bunun postanın erkeğini kaçırdık. Aa, hepsini şebabı falan gösterirken bak bunu atladık. Bunun erkeğini kaçırdım. Bu da yukarıdaki Mardin'in yavrusu. Yumurtayı buraya kaydırdıydım. Erkek kaçınca dişi şu ana kadar bir haftayı geçti bakıyor. Bakmamazlık yapmadı. İhmal etmedi. Onun haricinde şurada burada da yavrularımız, bir tane bangon burada duruyor. Bu da o yukarıdaki kepezlerin bir önceki aldığım yavrusuydu.
Bir ara ateş yaptı, toparladı. Şimdi gene rahatsızlanmış. Şurada bir tane sarı var. Burada bir tane baskamız gene. Burada bir tane karı baskamız. Kara baska. Evet. Yavru kümesini de biliyorsunuz şu duvarda asılı olan tünekleri koymuştum önceden. 3 tane. Onları çıkardım. Bu şekilde yaptım. Onların üstüne kondukları zaman birbirlerinin üstüne sıçacaklardı. Üstlerine normal tünek gibi yapamadığım için çıkardım. Sandık vardı elimde. Fazladan bir yerden sandık buldum. O sandığı içeriye koydum. En azından birbirlerini rahatsız etmeyecekler. Tatlış, geldin mi? Banyomuzda elma sirkesi. Olmazsa olmazı. O da tamam. Bu arada bayağı ışıkları açtım. Flaşı ışığı yetersiz kalır diyerekten. Gördüğünüz gibi orayı, buranın ışıklarını hep açtım. Geç bakalım sen. Bunu çocuklar yakalamış, yola düşmüş herhalde. Güzel bakamamışlar. Çok nazik, narin hayvanlar. Özlediniz mi banyoyu? Hadi bakalım. Buraya gelecek olursak burada nelerimiz var? Bakalım. Burada gene öbür taraftaki baskaların kardeşi bu da. Ona bakan hanımefendi. Bu da onun bakıcı şeyi, babası. Babalık görevini yerine üstlenen. Muratcan Yakar'ın döneklerin bir takımı burada. Bundan yavru alacağım. Ali Can Akçasu kardeşimizden gelen gümüş kuyruk. Bir ara kaçtı diye bayağı bir şey yaptım. 2-3 saat sonra falan geri geldi. Belki daha fazla sürdü. Bu arada çünkü bir yere gittim. Burada bir bangomuz. Bununla bu eş. Bakalım. Şöyle bir geleyim. Evet. Şimdi aynı kuşlar olduğu zaman şey yapıyorum. Ayaklarının hepsine aynı renkleri taktım. Burada bir kara kuyruğum kendi yumurtasına yatıyor bu da. Bu bangomda bir parça kanattan eş almıştı. Hiç ellemedim. Hey zille. Bu da postam. 1, 2, 3. Ondan sonra bu kadife nerede? Eşi buraya girmiş. Sayalım.
Bir takım, iki takım, üç takım, dört takım, beş takım, altı takım, yedi takım. Burada da 7 takımım var. Eşi olmayan Mardin, Urfa Karagüllüsü, Gümüş kuyruk, bir de bu kanat postam var. Bunların henüz şu an burada eşleri mevcut değil. Bu postam muhtemelen dişi. Bu erkek. Bir ara eş kapattım ama tüye girdikleri için hiç birbirlerine oral olmadık için yormadım ben de. Dayak yemesin diye, filizlerini patlatmasın diye. Eş kapatmadım. Bugünkü amacım da burayı komple boşaltıp son temizlik yapılmadık yerim burası kaldı. Buranın temizliğini de şuradan alttan bakacak olursak görürsünüz. Buraları temizledim. Tek başıma olunca böyle oluyor. Bir gün burayı temizliyorum. Bir gün bu bölgeyi temizliyorum. En sona uçum bölgesini bırakıyorum. Peşinden de yerleri yıkıyorum. Temizliğimiz bitmiş oluyor. Aklımda farklı da bir folluk sistemi var. Yapabilirsem onu da yapacağım. Yaparsam zaten bir sonraki videoda gösteririm. Kuş tanıtım videosu gibi oldu. Kümesimdeki şu anki mevcut kuşlarımın son durumları hakkında bilgi gibi oldu. Bu da böyle olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bakalım 51, 52.